Başla artık. <laughs> Jelibon sinirlenmiş. Başla artık. Ben bir jelibonum. Jelibon ayıcıkları kafana atarım. Çabuk başla. Oyun oyna köle.
Lan ne sıkıyorsunuz oğlum? Ne sıkıyorsunuz lan? Kime sıkıyorsunuz?
Ölme lan. Kaç kaç. Yürü oğlum.
Bilgim var.
Yapmayın çocuklar.
Ya in arabadan ya. İn Bogami in arabadan Bogami in arabadan.
Bak bak. Bak kafana sıkarım sana. dört, üç, avucunu yalayacağım. Hadi bakayım. Uçtuk kaçtık.
Ödüm bokuma karıştı.
Bak şimdi bak. Hareketi izle. Matrix Mode on. Gördün mü? Kafa zehir.
Şşş, kimse var mı? Kimse var mı? Hayır, tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Aa, kim var orada? Ha?
Onlar önde savaşsın abi, ben şey yapmayayım. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Valla kırarım, ezerim beynini.
Şu an Patates çuvalı tadında yuvarlanan bir tankım var.
Allah Allah.
Abi niye bugün böyle? Niye bugün böyle?
Sen ne yapıyorsun la? Kalk. Kalk lan. Uygunsuz pozisyonda sizi. Ha. <laughs> Adam tükenmiş lan, bitmiş. Hıncını alacak. Ah. Oh!
Sen bir saniye dur orada. Dur orada, gitme. Gitme. Heh. Sen, senin kurtuluşun yok hocam. Senin kurtuluşun yok. Dövsen de gideceksin, sevsen de gideceksin. Sen gideceksin. Gidicisin sen.
Yılan gibi süzülür, arı gibi sokarım, örümcek gibi fır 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 gelirim peşinizden.
Hayır gitme, gitme, sana muhtacım.
Ondan.
Yalnız benim hesabı bu arada adamı çıldırtma. Adamı çıldırtırsan.
Heh. Patlatamam.
Kim çıktı ben duyamıyorum. Patlat Kıraç.
Oh yeah.
Ay it kaçtı lan. Allah'ın belası ya.
<laughs> Çok komik değil mi abi bu? <laughs> I'm flying.
Abi yapma.
Nereye ölüyorsun? Nereye ölüyorsun? Nereye ölüyorsun? La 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 la. Life is life. La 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 la.
Libi libi lip.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yollar.
Libi libi lip.
Ne zaman sarhoş olduğunda kaldıramıyorsun kolları.
Libi libi lip.
Evlere şenlik. Anne! Kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da. Nazınız var lay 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 lay.
Bogami'nin sakalının içinde. Libi libi lip.
Ayağında kundura.
Libi libi lip.
Ayağında kundura.
Oha! Çok zevkli lan.
Sen bir tane tabela bulsana, aynı yerdeyiz galiba.
Ya Kamil, iki tane zombiyle uğraşıyorum. Ekran bembeyaz oldu. Yeşilçam'a döndük burada.
Kullandık mı böyle kullanırız evelallah.